Aman tanrım, neler oluyordu? Loki neye bakıyordu? Ne oldu Loki?
Aşk. Aşk.
Ne yaptı? Ne yaptı Loki?
Merhaba.
Merhaba, tekrar sizi gördüğümüze çok sevindik.
Biz de sizi gördüğümüze çok sevindik.
Nihayet bir videoyla daha birlikteyiz.
Evet.
Nasıl gidiyor şimdi, bize birazcık anlatın neler oldu, biraz güncel bilgiler.
Nasıl gitsin? Doğum günümü kutladık işte bu hafta.
Evet.
Güzeldi, eğlenceliydi. Bol bol yedik.
Yemediğin kalmadı. Loki sen sevdin mi peki?
Evet. Loki de o kadar yedi ki kusmak zorunda kaldı. <laughs> Kusuyor kusuyor sonra tekrar yemek istiyor.
O kuzu. O taktiği bulmuş gözüküyor arkadaşlar.
Safkan bir İtalyan.
O galiba tam olarak nasıl yiyeceğini çözmüş.
Yemekten çok zevk alıyor bizim gibi.
Bu tarza mı gidiyoruz Loki? Daha çok yeme taktiği. Hunger Games.
Loki'nin kombini hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel. Lütfen bir görelim. Ama Adidog'a bağlı.
Sponsorumuz olan Adidog'a teşekkür ederim.
Woohoo!
<laughs> Evet, bugün nelerden bahsedeceğiz? Evet.
Kanada'da olmazsa olmazlar.
Kanada'da olmazsa olmaz.
Evet. Bu da şeyden dolayı yapmak istedim. Çünkü Kanada'ya geldiğimizde ah keşke şunu da bilsek, şunu da yapsak tarzı şeyler oluyor.
Evet. Öyle bir şey de var. Aslında böyle bir kaynağa her yerden ulaşırlar. Şu an herkes, Kanada'ya gelen herkes YouTube kanalı açıp bir şeyler yapıyor. Ama nacizane bizimki 10 senelik deneyimimizden yola çıkarak bahsedeceğimiz şeyler.
Evet. Bir de 3 şehri de gezdik.
Evet, 3 tane şehirde yaşadık Kanada'da. Kanada'nın eski halini de biliyoruz. Ah şu eski Kanada dedikleri iyi zamanların bile sonuna denk geldik biz.
Hangi 3 şehirden söyleyelim tekrar izlemeyenler olursa diye.
Evet. Vancouver, Calgary ve Edmonton'dan bahsedeceğiz.
Evet. Yani şöyle, aslında biz üçünde de yaşadık. Üçünde de belirli bak en az 2 seneden fazla yaşanmış bulunuyor. Edmonton biraz öyle değil ama az çok gördük.
Ya Calgary diyorum, Vancouver'da 7 sene yaşadık.
Calgary Edmonton biraz daha az ama görmek yetiyor yaşamak.
Ki Vancouver'da birçok insanı çekiyor. Toronto'daki insanı bile çekiyor.
Niye?
Doğası gereği, ne bileyim.
Evet.
Sonuçta Toronto da artık sıcak bir yer haline geldi ama sonuçta yazlık bir yer olarak her zaman Vancouver daha çok insan çekiyor.
Yani demeyelim. Onun yerine bence aklınıza gelen hepsini saymaya başlayalım.
Olur.
İlk aklına gelen, Kanada'da survive etmek için aklına gelen olmazsa olmaz.
Bir.
Evet.
Olmazsa olmaz. Sen söyle abi, ben unuttum çünkü onları.
<laughs> Tamam, öyle kal.
<laughs>
Ama ben hatırlatarak başlayayım.
Yes.
Biyolojik hazırlık diyelim.
Biyolojik hazırlık.
Evet.
Evet. Biyolojik zamanınız. Doğum yapmadıysanız hemen çocuk doğur. <laughs> Biyolojik zaman ne ya?
<laughs> Hayır ya, hayır. İklim, hastalık, onlardan bahsedebilirim. Bu arada Loki uyuyakaldı az önce dikkat aşırı komik.
Ne diyorduk? Biyolojik zaman mı?
Bildiğin ayakta uyumak buydu. Çok seviyor konuşurken uyuyor.
Biyolojik zaman.
Hayır, hayır.
<laughs> Neydi ya?
Ya biyolojik olarak yaşadığın hazırlığı söyleyelim.
Ha.
Hani çünkü iklim olarak Türkiye sıcak, burası sıcak.
Şöyle bir şey olabilir, evet. Mesela ben kendi adıma çok hasta olan bir insandım. Bağışıklık sistemim çok kötüydü. O da şeyden, sürekli antibiyotik kullanmaktan. Gidiyorsun hemen antibiyotik veriyorlar.
Aynen.
Ben o yüzden antibiyotiksiz iyileşemez bir haldeydim.
Hı hı.
İlk Kanada'ya geldiğimizde zaten yeni mikroplar, soğuk hava. Yaklaşık neredeyse her haftamızı hasta geçiriyorduk. İki gün sonra tekrar hasta oluyorduk.
Ya aslında biraz hazırlık dedik mi hazırlı olamama durumu.
Hazırlıklı ol ama bu zamanla alışacaksın.
Sadece beynini hazırla diyoruz.
Çünkü 4-5 sene sonra ancak vücudun alışıp hasta olmamaya, oradaki mikroplara alışmaya başlıyor. Başka bir kıtadasın sonuçta.
Kıtada aynen. Onun etkisi de gözüküyor tabii.
Nasıl hastalık böyle? Covid'den daha beterdi.
Aynen.
Ve doktorların hiçbiri sana şey yazmıyor.
Antibiyotik.
Antibiyotik.
Yani o zaman şöyle diyebiliriz. Hazırlık olarak antibiyotiksizliğe alışın.
Antibiyotiksizliğe alışın veya yanınıza getirebiliyorsanız ilaç getirin.
Varsa alerji
Alerji hapı. Buranın alerji hapları çünkü markette satılır gibi. Zaten markette satılıyor.
ve çok iyi
Hiçbir işe de yaramıyorlar. Alerji devam ama o hiç geçmedi. <laughs>
evet, ilaçı. O şu an duymaya devam ediyor.
So what else?
Peki bundan bahsettik.
Şöyle bir şey de var.
Evet.
Ben acayip üşüyen bir insandım.
Hı
En ufacık bir şeyde hemen tir tir titrerim. Üşüdüğüm zaman ertesi gün hasta olurum falan. Ve bunların hepsi 6-7 seneden sonra değişmeye başladı. Şu an eksi 30 yani hava belki kışın.
hı.
Ve üşümüyorum resmen. Yani eskisi kadar üşümüyorum.
Ya insan alışıyor. Evet. Ben Türkiye'nin o soğuk iklimli yerlerine gidip alışmaya başlayabilirsiniz mantığı aslında.
Aynen. Yani vücudunuz bir şekilde kendini adjust ediyor.
Evet.
Ama o da zaman alıyor tabii. Yani 1-2 senede olmasını beklemeyin. Zaten Alberta'ya gelmediğiniz sürece soğuk probleminiz de yok.
Çok
Toronto ile Vancouver gayet mild yani.
ama düşün, Vancouver'da çok soğuk olmamasına rağmen biz hasta oluyoruz.
Gene de yani Türkiye ile kıyaslıyorsun sonuçta.
Aynen. Yani evet, çok güzel havası oraya göre. Yani buralara göre Vancouver'ın.
Aynen. Ben şu an zaten şeyi düşünemiyorum. Türkiye'nin hava durumunu.
Orası bize çok sıcak.
Büyük ihtimal ölürdüm yani.
Evet. Dayanamazdım. Güzel.
Number two.
Biraz da zihinsel hazırlık ama şu açıdan support olarak birisiyle gelmek ya da single gelmek.
Mindset.
Bunu biraz örneklendirelim istiyorum.
Evet. Bence buraya single gelen biri, yani yalnız gelen biri sanmıyorum ki çok kendini yıpranmış hissetmesin ve tutunabilsin burada bir hayata. Emotional support'un olmalı. O arkadaşın mı olur, sevgilin mi, karın mı, kocan mı bilmiyorum ama yani yalnız biraz zor.
Evet.
Çünkü çok devlet işleri seni yıpratacak.
Her şeyin bir anda değişmesi, başka dil konuşmaya başlaman seni yıpratacak.
Hı hı.
Gelecek kaygısı yaşayacaksın. Yani bunların hepsini tek başına halletmen imkansız.
Ki bunu bazı arkadaşlarımızdan gördük biz buraya geldiğimizde.
Hı hı.
Buralı olması yani Kanadalı fakat başka bir region'dan, mesela Quebec'ten gelmiş.
Hı hı.
Çocuk yani biraz kaldı, sonra dayanamıyorum deyip geri döndü.
Yani ki bu sadece şey bölgesel bir de Kanadalı biri, Fransız Kanadalı geliyor, şeyde İngiliz tarafına geliyor.
Onu aynen. Ve bu bile onun için kültür farklılığı.
Kültür farklılığı. Aynen.
Ve ondan sonra
Ki başka bir ülkeden gelip de bunu yaşamamak zaten şey anormallik olurdu. Bu çok normal bir şey zaten.
evet. Evet.
Number 3. Parmağım da yamuk.
Bu kısımda da o değil, şey diyecektim. Araba.
Araba. Evet.
Araba sürebilmek.
Kanada'da arabanız yoksa zaten bir hiçsiniz. Yani zaten public transit ücretleri çok pahalı bence.
Yeterli değil yani bir de.
Nereden baksan 100-130 dolar arası bir şey ödüyorsun. Kanada geneli. Niye ödeyesin ki? Bedava olması lazım. Zaten soğuk bir ülke.
Ve ki şey de yok. Stabilite diyelim ona.
Yani zamlanmaya hazır.
Yani zor. Ama bir de mesela ona alıştın. Hadi ona göre bir şeye gideceksin, işe gideceksin, edeceksin falan.
Hı hı.
Otobüs kısmı stabil değil. Mesela ben denediğim için biliyorum.
Hı hı.
Zamanlama süper tutmuyordu.
Tutmuyor.
Bazen gelmediği oldu. Ben o yüzden arabayla tren istasyonuna gidip park edip oradan trene. Trenin zamanlaması süper, ona diyecek yok.
Vancouver'da daha güzel canım ulaşım.
Ama mesela sen de burada şeyi çok sevdim. Mesela biraz da sanki her şehrin belirli alanları da iyi olabilir.
Şimdi zamanında Vancouver'da olimpikler olduğu için devlet daha fazla yatırım yapmış böyle şeylere.
Yatırım. Evet.
O yüzden şehrin bir ucundan bir ucuna giderken hiç zorlanmıyorsun ve vakit kaybetmiyorsun. Hop hemen downtown'dasın falan. Ama Alberta'da, Calgary'de de, Edmonton'da da şehrin bir ucundan bir ucuna gitmek ölüm.
Hı hı. Kesinlikle. Zaten tren o kadar Vancouver'daki gibi değil.
Aynen. Şehrin bir ucundan bir ucuna gitmek istiyorsan 2 saatini, 1,5 saatini harcamak zorundasın trenle, otobüsle.
Evet. Tren artı birkaç otobüs.
3-4 kere aktarma yapman lazım.
Evet, o eksik.
Evet.
Calgary.
Ama zamanında geliyor.
Öyle bir de eğer ki bu kadar aktarma yapılmayacak yakın alanlardaysan mesela senin örneğinde gittiğin gym'i örnek ver mesela, hani gittiğin alan çok uzak bir alan değil.
Hı hı. Evet.
Öyle belirli bir koordinat olduğu zaman da bir otobüsle gidiyorsun.
Zaman okey. Bir otobüse gidiyorsun.
İşte onu diyorum. Hani onun da zamanlaması hep tutuyor.
Aynen.
Google'da ne diyorsa o.
O yüzden önceliğiniz neyse çalıştığınız yer olabilir veya gym olabilir. Her neyse. Hani yaşayacağınız yeri ona göre seçerseniz en azından tek otobüsle gideyim en çok istediğim yere diye ona göre seçmeniz lazım.
Aynen.
Ama hani North'ta, South'ta yaşayıp Downtown'da işe giderim diye bir hayaliniz varsa Alberta'da zor.
Ama o zor. Aynen. Araba şart.
Calgary için de Edmonton için de arabanız olmalı. Number 4.
Türkiye'den geldiğimiz için yemeğe düşkünüz hepimiz.
Hı hı.
Tabii ki. Ve burada her istediğinde hani tamam paran varsa yersin ama bence paran olsa bile yiyemeyeceğin zamanlar var. Çünkü option bence yok. Eğer çok seçiciyseniz ki biz seçiciyiz.
Evet.
O yüzden kendiniz yemek yapmaya hazırlıklı olmanız lazım.
Yoksa pahalı da.
Pahalı yani. Pahalı ve bazen option da yok.
Bir de şey de durum aynen option olmaması, bir de hani ödediğin paranın hakkını alamamak.
Alamamak bence. Ama biz çok picky olduğumuz için belki öyle birçok insan tatmin bile oluyor olabilir ne yediğiyle de.
Genelde o. Bence o. Yani dediğim gibi hani sen o seviyede bir şey yiyip de sadece karın doyurma amaçlıysa o yeterli olabilir.
Yani o zaman McDonald's'ta da yiyebilirsin yani.
Heh, o tarzdaysanız olur.
Evet.
Ama hani biraz daha böyle şey seviyorsan,
Mideme iyi bir şey girsin. Midenize girdiğiniz şeyler konusunda seçiciyseniz.
evet mesela ne bileyim bir sulu yemek, bir şey, herhangi bir şey olabilir bu.
Aynen.
Bir İtalyan tarzı olsun, Fransız tarzı olsun.
Evet.
Neyse ki Leo'cum bu konuda başarılı. Çok başarılı.
Ah, teveccühün.
O yüzden de dışarıya çok fazla şey yapmıyoruz. Bazen tek düşündüğümüz o konuda bizim hep sushi oluyor. Kendisi galiba küstü. Belki uyumak istiyordur.
Oğlum, Adidok'un şeyini mi, reklamını mı yapıyorsun? <laughs>
Sushi bir tek bizim öyle dışarıdan rahatlıkla severek.
Sushi de sadece Vancouver tarafında öneriyor. Asian population daha çok o tarafta. Dolayısıyla yani bence gayet iyi seçenekler var Vancouver'da.
Calgary'de bir tane bulduk. Unuttuk adını da söyleriz belki.
Evet. Ama Vancouver'da random bir yere girdiğin zaman bile hani bir sushiciye iyi yiyorsun yani.
Evet. Günaydın.
Good morning, sweetheart.
Günaydın. Handyman diye yazdım bunu ama işte ne diyebiliriz? Ev işleriyle alakadar olabilmem. Elektrik olsun, su olsun. Bu tarz işleri halledebilmeniz lazım.
Evet. Çünkü birçok şeyle karşılaşacaksınız. Ve Türkiye'deki gibi ah Ahmet amcayı çağırayım.
Evet.
Yok Ali Usta'yı çağırayım düzeltsin.
<laughs>
Öyle bir <laughs> şansınız yok.
Aynen. Eskiden Türkiye'de onlar da basitti. Şimdi artık duyuyorum ona da ekstra ekstra paralar isteniyor ama gene burada hala pahalı.
Aynen. Hani ev sahibine söylüyorsun, o yapıyorlar. Biz onu bile tecrübe etmedik. Çünkü bizim ev sahibimiz varken bile eskiden kiradayken Can halletmek zorunda kalıyordu bunları.
Evet, çünkü biz eve fazla insan almayı sevmiyoruz. Şey oluyor, bir de yapamıyorlar. Herkes için sıkıntı. Biz de dedik ben yapayım.
Ha, çoğu zaman hatta şey o yapıp parayı o alıyordu. <laughs>
Aynen. Yani mesela değiştirmek gereken bir şey oluyor. Örnek veriyorum hemen. Ocakların üstü, ocak şeyde Vancouver'da bu elektrikli ocaklar çok kullanıyorlar.
Evet, orada onu kullanıyorduk.
Üst spiral resistance olan.
Hı hı.
Onu bazen değiştirmeniz gerekebilir uçları çok eskidiyse. Ya da işte zımpara yapılabilir. Hani YouTube'u çok kullanılması gerekiyor ama bu konudaki şeyleri araştırmak için.
Aha.
Yani bunu nasıl tamir ederimi çok kullanacaksınız.
Evet.
Özellikle çok alakanız yoksa da bunu öğrenin gelmeden.
Tabii canım. Sen her şeyi öğren. Elektrik, su borusu takma,
Aynen. Gider borusu mesela akıtabilir.
yere laminat kaplama.
Mesela bende yoktu ama gelince deneyince oldu.
Boya. Evet.
Wet bar'ı mesela yapmak gene direkt yaptı onu.
Oo, bu ev için ayrı bir video yapacağız. Bu evdeki çoğu şey Can'ın handymanliği sayesinde.
Hani biraz şey işi tabii ki hani cesaret edip merak edip sonra yapınca da oluyormuş, hadi bunu da yapayım deyince oluyor.
Merak. Hı hı.
Ama dediğim gibi onda şeye çok dikkat etmeniz lazım. Hani güvenlik kuralı nedir burada? Ona dikkat edeceksiniz.
Hı hı.
Mesela buranın işte şey build code deniyor ona. Hani onda ne kullanmak gerekiyor? Ona göre ürün alın. Ona göre doğru yere doğru şeyi takın.
Aslında bir de araba tamirinden anlasa güzel olurdu ama.
Çok güzel bir konu. Aslında aklımdaydı o. O tamirci <laughs> tanıdığınız varsa ya da sık sık götürdüğünüz rica edin.
Araba tamirinden anlıyorsanız zaten hemen gelin bence.
Yani araba tamir ederek geçiminizi sağlarsınız.
O kesinlikle.
Çünkü araba dediğimiz gibi çok önemli bir şey.
Hı hı.
Ama tamiratı pahalı.
Evet.
Herkes yapamıyor. Bazı arabalar zaten servise gitmek zorunda orijinal.
Evet.
Bazen erişilebilir değil parçaları. Ya o yüzden hani bu tarz bir şeyiniz varsa hiç korkmayın. Bu direkt sizin burada işiniz olur. Kendi şeyinizi açarsınız.
Ne derler? Altın bilezik.
Çok insan derdi hani ceza gözüyle çocuklara yaparlar. Bunu bir servise verin de görsün bu sene yazın.
<laughs> Evet.
Keşke beni verselermiş.
Kesinlikle.
<laughs> Ve ben o bilgiyi edinseymişim dedim bu konuda.
Yani.
Çünkü böyle geçerli.
Hem işine yarıyor hem de para yapıyorsun.
Aynen. Yani bildiğin çok değerli bir şey.
Süper.
Onu bilmek, ne bileyim her türlü. Hani şu elektrik konusuna girdiğin zaman ev işinde de olur. Mesela klima taktırımı nasıl takılır edilir?
Hı hı.
Hani bunların bile işçiliğinde bulunduysanız. Yani şöyle diyelim.
İşçilik gerektiren her şeyi burada hakkını alıyorsun.
Evet. Hani 3 ay gidin Türkiye'de bence bedavaya çalışın. Bir gidin.
İnşaatçı olun. <laughs> Burada köşeyi dönersiniz.
Onu bile öğrenin yani. Aynen. Yani buraya gelince de inşaat işine geçip orada yükselmek de çok önemli.
Türklerin çoğu inşaat işine geçiyormuş galiba burada zaten. Hello. Hello cutie.
Çok şirin bir köpek elde edinmeniz gerekiyor.
Hello cutie.
5. olarak.
Aa, evet, köpeksiz olmaz burada.
Çok tatlı. Böyle bir şey alın. Bu güzellik kimsede yok.
Yorkisiz olmaz. Değil mi Yorkicik?
Öpücük. Öpücük.
Değil mi Yorkicik? Değil mi babacığım?
Öpücük.
Değil mi küçük kuşum?
Çok güzel. Işığını engelleme çok
Küçük kuşum. Değil mi küçük kuşum? Kamerayı çok seviyor.
Kamerada seni çok seviyormuş Lokişko. Tamam.
Benim oğlum çok fotojenik.
Öyle. Kıyafetler çok, bakar mısın? Bu güzellik.
Aynı ben. Aynı ben.
Ah ah öpücüğümü de veririm diyor. Oo, French kiss. Okey. 5 mi dedik?
Number 5.
Referans olabilecek arkadaş edinmek.
Aa, referans. Ah.
Evet, burada isteseniz de istemeseniz de sosyal olmanız gerekiyor.
<laughs>
Bu benim için çok büyük bir <laughs> sorun. Çünkü ben insan sevmeyen biriyim.
Öyle demeyelim de yani az iletişim.
Allah'tan Can bizim adımıza böyle connection kuruyor ki referansımız oluyor. Yoksa ben tek başıma pek referans bulamazdım herhalde.
Şöyle diyelim arkadaşlar, evet, her konuda başvuru yapacağınız devlet işlerinde bir referans şart yeniyseniz.
Ha bir kere credibility'nin için gerekiyor. Hani anladın mı?
Evet.
İnsanların sana güvenebilmesi için hani bu şahsı tanıyor musunuz? Nasıl biri gibi bir şey oluyor yanındaki kişi.
Bu kira kısmında kesin.
Kira kısmında, devlet işlerinde aynen.
Ama devlet işlerinde de official olarak soruluyor. Yani direkt o kişinin adı, soyadı, ünvanı ve numarası alınıyor.
Hı hı.
Herhangi bir başvuruda ne bileyim ehliyet değiştiriyorsunuz, bir şey değiştiriyorsunuz, pasaport alıyorsunuz, hepsinde.
Aynen. Aynen. Biz mesela pasaportta iki kişi değil mi?
Aynen.
Göstermek zorunda kaldık Kanada pasaportuna başvururken.
Vatandaşlıkta diyelim.
Vatandaşlıkta.
Vatandaşlık başvurusunda da böyle. Nerede yaşadıklarınız, ne kadar kaldığınız hepsini böyle günü gününe yazmanız <laughs> gerekiyor zaten başvurularda da.
O ayrı bir konu da
O ayrı konu, gireriz merak ediyorsanız. Ama referans hani kesin.
kesin. Ne kadar süredir tanıyorsun? Her şeyi soruyorlar seninle ilgili. Hani gözü ne renk? Hani arayıp sorabilirler. Arkadaşınızı tanıyor musunuz? Saçı ne renkti veya gözü ne renkti?
Ha, ne sorduğunu bir tanesini aramışlardı ama hani tanıyor musunuz?
Tanıyor musun?
Evet deyip de o kadar.
Yani.
Hani o kadar da girmiyor.
Bizimkini aramamışlar mesela. Sordum.
Değil mi?
Hı hı. Bir de evet bir şey daha diyecektim.
Neyse işte yani olay bu.
Başına bir iş bile gelse hani polislik bir durumun oldu mesela.
Heh. Evet.
Hani onda bile lazım. Hani bu insanı nasıl tanıyordunuz? Yoksa başı boş muydu? Ne yapıyordu?
Hı hı.
Ne ediyordu? Hani her zaman bir support'un öyle tanıdığın biri olması gerekiyor.
Evet, çünkü bunlar arkadaşlar burada çok önemli. Yani sadece çalışmanız ya da kendi hayatınız olması değil, bu şekilde size arkanızı destekleyebilecek, sizi bilen insanların olması önemli. Bu sayede dediği gibi.
Aynen. En basit gym'de bile mesela spora gidiyorsun. Hani orada bir regular'ın olması gerekiyor. Her zaman merhaba dediğin biri veya seni tanıyan, seni her gün gören birinin olması gerekiyor.
Bu sayede evet.
Yoksa orada bir başına bir iş geldiğinde gelebilir.
Yani her zaman olabilir, her yerde.
Buradaki insanların vurun kahpeye deme potansiyeli var çünkü.
<laughs>
Hani her zaman ay ben bunu tanıyordum, bu iyi biriydi, her gün görürüm diyen birinin olması gerekiyor.
Evet. Açıkçası buradaki değil, her yerde bu olabilitesi var. Çünkü insanlar artık değiştiler şu açıdan. Covid'den sonra herkesin birbirine bakış açısı, o aradaki o duvar ekstra genişledi, büyüdü.
Hı hı.
Sosyalleşmek daha zor. Sosyalleşmeyi zor bulanlar daha da zor sosyalleşiyor açıkçası. Bu herkes için böyle.
Ben.
Yani sen olabilir ya da ne bileyim başka insanların da hani bazı konularda kaygı yaşayanlar falan ekstra kaygılanması var artık.
Hı hı. Hı hı.
Farklı etkiler ve tepkiler görülebilir. Her yerde böyle.
Doğru.
Yani Ama şu var, işte en önemli şey dediğin gibi. Birinin her zaman seni destekliyor. Ben yok ya bu insan böyle değildir demez.
Aynen.
Çok yardımcı.
Kesinlikle.
Yani bu biraz artık strateji oluyor ama gerçeklik arkadaşlar, mecbursunuz. Yani birileriyle o azıcık daha yakın olabilin, azıcık daha tanıtın kendinizi ekstra.
Aynen. İstemeye istemeye.
Bir iki kişi, herkese yapmak zorunda değilsiniz ama hani her ortamda bir iki kişi sizi ekstra bilsin ki o konularda bakarsınız bir connection'ınız olur.
Hı hı.
Çünkü burada o da var. Sadece o açılardan değil, iş konusunda iş bulabilmek, başka şeylerde hep connection önemli.
Evet. Abi de manyak insanlara gelmediğinize dikkat edin. Benim bir sürü anım var. Sonra bahsederiz belki.
O şans işi de evet çekiyor <laughs> olabilirsiniz.
Ben çok çekiyorum.
Yani onu birazcık göreceksiniz. Görünce uzak durun. Yakın, yakın olacak insanı tanımaya çalışın.
Hı hı.
Doğrusunu bulun. Ama bulunca da o connect'ler işe yarayabilir. İş bulma olsun, bir şey arıyorsanız.
Ha, o ayrı bir dalı zaten, evet.
Çünkü iş bulmada da
Kimin nerede ne zaman yararlı olabileceğini bilemezsin.
evet hani her zaman sadece LinkedIn'le gidemezsiniz. O önemli bir şey.
Evet. Bazen de arkadaş edin.
Aynen. Hani o arkadaş size destek olup girebilir.
Hı hı.
Yani sizi oraya işe sokabilir bence.
Esprimi anladın mı?
Kaçırdım ben onu.
LinkedIn olmaz, arkadaş edin.
Ah. Loki bile şok oldu.
Esprim boşa gitti.
Güzel. Hemen konu başlığını söylüyoruz. Baby step mantığına açık olmak.
Evet. Her şey yavaş yavaş olacak. Biraz önce dediğim gibi hastalık, vücudunuzun alışması bile mesela soğuğa en basitinden, virüslere. O bile 3, 4, 5 sene sürüyor yani. Ki insan psikolojisi, ona bile zaman vermek gerekiyor.
Hı hı.
Başlarda illaki tabii ki zorlanacaksınız. Kesinlikle zorlanacaksınız. O yüzden en baştan hani Türkiye'de hiçbir hayatınız yokmuşçasına sıfırdan başlamaya hazır gelmeniz gerekiyor.
Evet, bu kesinlikle doğru. Özellikle arkadaşlar ben hep işe dönüyorum ama bu bir gerçek. İş bulurken de yani normal bir maaşla aşağı seviyeden başlayıp yukarıya çıkmanız en kolay, çabuk başlangıç olacak ve burada da bakış açısı bu.
Hı hı.
Kimle konuşsanız hani baby step diyorlar.
Hı hı.
Siz de bir yerden sonra bu terminolojiden <laughs> sıkılabilirsiniz ama bu bir gerçek.
Evet. Canadian Experience ve Baby Step en çok duyacağınız laflar olacak burada.
Mecburi. Mecburi, evet.
Sanırım bugünlük bu kadar.
Aynen. Bir şey demek istiyor musunuz? Lokicik'le ilgili çok konuşamadık.
Lokicim, Lokicim,
Loki'cim, senin peki bu kısa yaşamındaki olmazsa olmazın ne?
yemek,
İyi yemek yapan birini bulacaksınız.
yemek, yemek. Bir de oyun.
Baba. Oyun oynatacaksınız.
Top oynamayı çok sever.
Çok tatlı puppy eyes yapmayı bileceksiniz. Bunlar olmazsa olmazlar.
Kesinlikle. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
O zaman evet.
Ve lütfen kanalımızı takip edin ve like bırakın.
Aynen öyle. Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Who is that? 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 Who is that?